Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kitap tanıtma serimizin yeni bölümüyle yine birlikteyiz. Bugünkü kitabımız doğa ve hayvan sevgisinin derinlemesini işleyen bir hikaye. Son Ayı. Kitabın yazarı HannahGold bu muhteşem hikayesiyle bize insanın doğayla olan bağını hatırlatıyor. Son Ayı 256 sayfalık sımsıcak bir macera ve duygusal bir yolculuk sunuyor. Hazırsanız başlayalım. Hikayemiz ailesiyle birlikte Kuzey Kutbu'nda bir adaya taşınan 11 yaşındaki April'in macerasını anlatıyor. April'in babası adada iklim değişikliği araştırmaları yapmak için görevlendirilmiştir. Ancak April için bu adanın en önemli yanı keşfettiği yalnız bir kutup ayısıdır. Bu kutup ayısı April'in hayatını değiştiren bir dostluk kapısını aralıyor. İkili arasındaki zamanla güçlü bir bağ oluşuyor. Fakat bu kolay bir hikaye değil. April ayının tehlikede olduğunu fark ediyor. Onun hayatta kalabilmesi için bir şeyler yapmak zorunda olduğunu anlıyor ve cesurca bir karar alıyor. Kitap boyunca April'in kutup ayısını kurtarmak için verdiği mücadele ve doğayı koruma çabası kalbimize dokunuyor. Ancak kutup ayısını kurtarıp kurtaramayacağını söylemeyeceğim. İşte bu arada kitabı okuma sırası sizde. Son Ayı sadece bir macera değil, aynı zamanda hayvanların ve doğanın korunması hakkında düşünmemizi sağlayan bir hikaye. Eğer hayvanları ve doğayı seviyorsanız bu kitabı kesinlikle okumalısınız. Bir sonraki kitap tanıtımında görüşmek üzere arkadaşlar. Kitaplarla kalın, macerayla kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.